Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ukrayna'da son günümdeyim. Şu an kahvaltı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Klasik peynir, zeytin ve normal bakkal ekmeği olmadığı için tost ekmeği var. Bu kahvaltımı yapacağım. Ardından bir tane de kahve içeceğim. Ve ondan sonra valizimi geri toplayıp, eşyalarımı geri toplayıp buradan yavaş yavaş havaalanına doğru gideceğim. Hadi kaldığımız yerden devam. Gecikmeyelim. Hemen atıştıralım ve üzerimizi toplayalım. Yavaş yavaş evden çıkacağız. Eşyalarımı hazırladım. Valizimi tamamladım. Bir iki ufak parça kaldı. Bunları da yerleştireceğim. Anıl abiyle son beraberliklerimiz, son anlarımız.
Veda zamanı geldi.
Son anlarımızı yaşıyoruz.
<laughs>
Şu bavulu tam hazırlayalım. Dışarı tekrar video kaydına devam edeceğiz. Arkadaşlar ben buradan ayrıldığım gün buraya ilkbahar gelmiş. <laughs> Yani geldiğim günden beri buradaki havanın açık olduğunu daha ilk defa yeni böyle bu kadar böyle fark ettim. Gerçekten şu an soğuk bir hava yok. Hani yerlerde kar, buz falan bir şey de kalmadı. Artık Anıl abiyle havaalanına gidelim. Anıl abinin evini son kez görüntülüyorum beyler. <laughs>
Belki gelişinde belki başka bir yere taşınmış olabiliriz.
Olabilir. Öyle bir şey olursa daha merkezi bir yere taşınmanı bekliyoruz.
Yok, daha şehir dışı bir yere taşınacağım çünkü oralardaki evler yeni yapılmış evler oluyor. Yani yeni binalar oluyor şehir dışına doğru evler. Arabayla benim sorunum olmadığı için git gel. O yüzden problem değil. Yani buradan bir 3 kilometre 5 kilometre daha şeye taşındığın zaman zaten Kiev'in merkezinden o 7 kilometre dışarı çıktığın zaman şehir dışı gibi oluyor zaten. O yüzden de şehir dışı gibi Vişne tarafları, o taraflarda yeni evler var. Oradaki evlere geçebilirim. Belki burayı da devam ederim. Belki burayı kiraya veririm. Yani şey olarak Airbnb'den falan kiraya veririm.
Şimdi ileride bir köprü ayağı görüyorum abi. Köprünün ismi var mı burada bu köprünün?
Bu Güney Köprüsü.
Yani özel bir ismi yok.
Evet, Güney Köprüsü.
Bizdeki gibi Fatih Sultan Mehmet veya bilmem.
Ya bana 2-3 tane köprünün var isimleri de ama bu köprünün ismi yok. Biri Kuzey Köprüsü var, biri Güney Köprüsü var.
İlk defa isimsiz bir köprü diyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi. Bizde en ufak köprülerin bile ismi olur abi ya.
Vallahi
Galata Köprüsü, Haliç Köprüsü. <laughs>
ya belki Koymuşlardır da bizim haberimiz yoktur ama yani ben bildim hep konuşurken Güney Köprüsü'nden gidelim yani takside falan öyle diyorlar yani.
Anladım. Yani
Çalışma olacağı falan belediye yaptığı zaman yayın hani şu köprü ismini söylemiyor, sadece Güney Köprüsü'nde çalışma olacaktır diye yapıyor.
anladım.
Bizde de hep Güney Köprüsü olarak şey kaldı burada.
Biraz da kendimizde kalsın böyle. İkimizin göründüğü bir kadraj. Son 2-3 günde de burnumda abi tam burnunun ortasında bir sivilce çıktı. Böyle bir şey olamaz ya. Patlattım da abi patlattım. Kan durmuyor. 10 dakika onunla uğraşıyorum. Sık burnu, sık burnu, sık burnu. Sıkıcı da geliyor böyle takır takır damlalar atıyor. En sonunda frenledi. Şu an halen izi var ya. Vallahi yani tam olmayacak yerde garip garip şeyler oluyor.
Görüyorsun.
Gündüz böyle vallahi İstanbul'dan daha iyi bir trafiği var buranın.
Trafik.
Ha belki dediğim gibi buranın bayramıyla alakalı, tatilinden de alakalı mı bir...
Burada şu anda trafik yok. Trafik olduğu zaman kilitleniyor kalıyor burası yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani bir İstanbul'dan farkı kalmıyor.
Kalmıyor. Yani hatta İstanbul'u ben arıyorum buranın trafiğini görünce. Yani çünkü İstanbul'da gene bir akış bir şey oluyor. Burada 1 kilometre 30 dakika, 35 dakikada bile gittiğiniz oluyor yani.
Ama abi şöyle şeye bakınca da çok ürkütücü ya. Baksana hep çok eski, bozuk.
Ya burası sanayi bölgesi.
<laughs>
Eski fabrikalar bunlar. Fabrikaları bölüp bölüp atölye yapmışlar şimdi.
Yani viyadüklerin şeyine baksanız arkadaşlar.
Ha, viyadükler onlar çok eski tabii canım.
Ondan bahsediyorum ama baksana. Hani her an yıkılabilir korkusu izlenimi veriyor insana böyle.
Aynen öyle. Her şey olabilir. Parmaklıklara baksana, çürümüş hepsi parmaklık. Yaslansan aşağı ineceksin oradan. Bir tamirat varmış demek ki, o yüzden tıkalı bu yol. Güzel. Yeri görüyoruz.
Evet, Kiev'deki nehir bu.
İstanbul Boğazı.
<laughs>
<laughs> Kiev Boğazı.
Evet beyler. Kiev Boğazı'ndan geçiyoruz şu an. OGS, OGS, HGS gibi muhabbeti var mı burada abi?
Ya burada otoyollar da ücretsiz.
Yok. Burada ne köprü ücreti var ne de otoyol ücreti var. O konuda Ukraynalılar çok şanslı.
Bunu düzeltebilir yakında. Çünkü bunlar her geçen gün bizden bir şeyler kopyalıyorlar.
Allah Allah.
Kiev'de İspark gibi otopark sistemi yoktu. Şimdi her yere otopark yaptılar Kiev'de.
<laughs> İş var.
<laughs> Saati de 35 grivna, yani 12,5 lira. Bayağı hızlı oldu. Bak nehir donmuş, yeni yeni çözülüyor. Buzlar
Nehir bir hafta evveline kadar buz tutmuştu. Beraber bakın halen nehrin üzerinde buzlar görülüyor. Kenarlarda buzlar var.
Karışlar karıştı.
Evler sanki nehrin karşısındaki evlerin çatıları sanki uzak doğu evlerini andırıyor. <laughs> Bu bölgenin ismini aldın abi. Ne?
Sol.
Sol Kiev.
Nehrin sol tarafı, sağ tarafı var. Burası, burada yokuş iniş çıkış yok. Şehrin bu kesiminde, nehrin bu tarafında. Burası ova gibi düşün yani, dümdüz.
Hep düzlük. Burada yokuş yok.
Düz. Burada yokuş yok.
Benim de en sevdiğim.
Ama karşı taraf, yani Eskişehir'in olduğu taraf herhalde eski zamanlarda savunma açısından herhalde inişli çıkışlı bir bölgeyi, kale o taraflara, oralara kurmayı daha tercih ettiler. Hani savaş anında inişli çıkışlı alanlarda savunma yapmak daha kolay olur diye.
Yani Kiev'in merkezi bizim İstanbul'un merkezi gibi çok bol inişli çıkışlı yokuşlu.
Aynen.
Peki bu bölge İstanbul'da hangi bölgeye benzetebilirsin abi? Buradaki mesela bir Bakırköy'e mi benzetirsin, bir Gazi Osman Paşa'ya mı benzetirsin, bir Ümraniye mi? Hani böyle elit bilemedin
Yok, burası elit değil. Burası daha çok işte
orta kesim mi diyelim?
orta kesim, aynen orta kesim. Yani zengin yok bu tarafta çok fazla. Çünkü buradaki daireler karşıya göre daha ucuz. Yeni yeni bir iki tane residence yapıldı ama onun haricinde burası daha çok işte işçi sınıfının, emekçi sınıfının çalıştığı bölge diyebiliriz.
Şu güzergah hoşuma gitti ya. Geniş bir yol, yanlar orman. Şuraya bak.
Görüşürüz.
4 şerit yapmış. Bu yolu yeni tadilat yaptılar.
Anıl abi ses, ben bile senin sesini duyamıyorum.
Bu yolu yeni tadilat yaptılar.
<laughs> Şimdi Anıl abinin sesi gelmeye başladı arkadaşlar. Yani
Bunu Onur İnşaat yaptı, bizim Türk firması. Çok kısa zamanda yaptılar yani bir ay gibi bir zamanda iki tarafında asfaltını yenilediler.
buranın asfaltı.
Evet. Yenilendi buranın asfaltı.
Bildiğin köylere geldik ya, şuraya bak. Anıl abi.
Evet.
Abi memnun oldum seni tanıdığıma. Kendine çok iyi bak.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz. Her şey için teşekkür ettim.
Kendine iyi bak.
Çok sağ ol.
İyi yolculuklar diliyorum. İstanbul'da görüşmek üzere.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Hoşça kal. Anıl abiyi de gönderdik. Hadi bakalım. Arkadaşlar Anıl abiyi uğurladıktan sonra pasaport kontrolünden geçtik ve şu an uçağa doğru beni gidiyorum. Gerçekten yoruldum. Oturalım da orada biraz dinlenelim. Oh. Uçağa girişimizi yaptık. Oh, rahatladım sonunda.
Arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın uçağında şu an yemek servisi başladı. Ne var burada? Büyük ihtimal bakayım. Aynen. Izgara tavuk, patates ve salata, su, çikolata muz diyor yazıyor. Beyaz peynir sandviç ve Limes meyve suyu. Şimdi bunu afiyetle güzelce bir şekilde yiyelim. Sonra yine videomuza kaldığımız yerden devam.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Oh, arkadaşlar bizim seyahatimiz sona erdi.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nice to meet you guys. Have a nice day, have a nice trip. Hadi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.